İşte o derece vardırmış durumda. Ben bu, bu anlamda gerçekten ne hani İslamcılığın sağ salim olduğunu düşünüyorum. Hani gerçekten sağ salim bir yerde bulunuyor İslamcılık. Yok değil. Ama bu İslamcılık bizim bildiğimiz İslam veya bizim var saydığımız veya hayalini kurduğumuz zamanında İslamcılık değil. Yani biz şöyle bir ümitle yaşıyorduk tabii ki büyük bir zaman boyunca. Hani. İslamcıların ahlaklı olma ihtimalini seviyorduk biz aslında. <laughs> yani e, Veya ahlaklı bir İslamcılık doğabilme ihtimalini seviyorduk. Ama e, şimdi İslamcılığın köle, markasını ortaya koyan bir ihvan var değil mi? Yani 1928'den bu yana. Ve ihvan hikayesine bakın. Yani 28'den 50'ye kadarki hikayesine bakın. Hani West ile ilişkileri veya Mısır'ın işte e, kraliyet altındaki ilişkileri. Hiçbir fark göremezsiniz yani AKP'nin e, altındaki İslamcılarla. AKP arasındaki ilişkiler arasında bir fark göremezsiniz gerçekten. Çok benzer ilişkiler içerisinde ve bu devam etmiş durumda şu ana kadar. Yani global ölçekte bir takım ilişkiler, lokal ölçekte, domestik ölçekte yine bir takım ilişkiler ve bunlar e, diyelim ürdün Kralı'yla, ürdün İhvan arasındaki ilişkilere bakın. Yani yine çok kirli, çok pragmatik veya ziyafül hak gibi darbeci değil mi? Kanlı bir darbeci bir adamla cemaat İslam ilişkilerine bakın. Yine e, benzer ilişkiler buluyorsunuz. Yani bizim AKP altında giziden sonra gördüğümüz son derece çıkarcı. Hani son derece yok sayan durum yeni bir durum değil aslında. Biz sadece ee, dediğim gibi yani başka bir evet, istimna olmadı. Sevdik yani fakat böyle bir şey yok yani böyle bir şey olamadı maalesef olamadı.